Merhaba yengeç burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu ay Şubat ayında sizi neler bekliyor diye bir açılım yapmak istiyorum. Ruhsal sağlık konusunda, iş konusunda, meslek konusunda, öğrenciyseniz artık başarılı olup olmayacağınız konusunda ve aşk konusunda bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bir bakalım, alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Alma verme dengesini niye koruyalım? Çünkü burada ücretsiz bir hizmet veriyoruz. Siz de yararlanmanız için her ay bir video çekiyorum. Tabii ki de aklımdaki insan da yapmaya çalışıyorum ama bu videoları daha çok seviyorsunuz. Bu videolardan ben de hoşnut oluyorum açıkçası. Nasıl bir video çekmem gerektiğini, yol çizelgesi oluşturmam gerektiğini bana söylerseniz yorumlar kısmında daha çok yardımcı olursunuz arkadaşlar. Bir bakalım, evrensel enerji kartlarım, klasik kartım ve güneş kartım var. Burada zaman kartımızı da köşeye alalım. Bir başlayalım yengeç burçları nasıllar, <laughs> nasıllarmış bu ay? Şubat ayında yengeçlerim nasılmış? Bir bakalım. Şubat ayında yengeçlerim nasılmış? Şöyle güzelce kartlarımızı karıştıralım arkadaşlar. Odaklanalım arkadaşlar. Bir nasıllarmış, ne bekliyormuş benim yengeçlerime. Yıldız kartı geldi arkadaşlar. Para altılısı, şeytan kartı ve kılıç ası geldi. Bir şöyle yaklaştırsam mı kartları acaba daha iyi görebilmeniz için? Daha iyi olur böyle. Öncelikle ruh taşlarım, sizin yıldızınızın parlayacağı zaman dilimlerden geçeceğinizi görüyorum. Kendi ayakları üzerinde duran, kendi gelişimini sağlamak için yararlı adımlar atacaksınız hayatınızda, iş konusunda. Arkadaşlar iş konusunda bazı insanlara destek olacağınızı, bazı insanlardan destek alacağınızı, toplumsal ortama yardımcı olacağınızı ve değişiklikler yaşatmak istediğinizi, yenilikçi bir ruh halinde olduğunuzu görüyorum. Şöyle söylemek istiyorum. Ayağınıza birçok kez taş değdirmek isteyen insanlar olacak. Evet, anlaşamadığınız insanlar, engeller, blokajlar, dedikodu, işte arkanızdan konuşan bazı maskeli insanların olacağını da görüyorum. Yükseliş içerisinde olduğunuz zaman dilimde zaten bu bir iletişimle alakalı olacak arkadaşlar. İkili ilişkilerde bir iletişim, ticaretle alakalı bir gelişme, Yükseliş, farkındalık yaşayacağınızı görüyorum. Ve anlık bir fırsat doğacak arkadaşlar iletişimle alakalı. Bir haber, arama gibi gündemleriniz varsa beklediğiniz, gerçekten de birilerinden duyacağınızı, birilerinden haber alacağınızı görüyorum. Telefondan oynuyorsunuz, bir bakıyorsunuz telefonunuza mesaj geliyor. Yani bir sevinç çığlıkları atabilirsiniz yengeç burçları. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar sadece ben iş görmüyorum. Burada açıkçası aşk da görüyorum ben. Benim güzel ruh taşıma zamanında emek vermemiş, zaman kırıntısı, sevgi kırıntısı vermiş, enerji kırıntısı vermiş, onun enerjisini sömürmeye çalışmış, yıldızını söndürmeye çalışmış olan bir aklındaki insan görüyorum. İletişim kopukluğu var arkadaşlar. Fakat o insandan kopamadığınızı görüyorum. Bir platoniklik olabilir. Ya da bu insanla bağlılığın çok yüksek olabilir. Burada açıkçası bu insan sizden, yani sizin ondan beklediğiniz frekanstan daha azını verdiğini görüyorum. Daha az çaba, daha az efor sarf ettiğini görüyorum. Çalışmıyor arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki bak ben kralların ellerinde kaldırılacağım ya da kralın başındaki taç gibi bir kadınım ya da kraliçenin başındaki taç gibiyim. Kral, erkek ve kadınlar için söylüyorum bunu, anladınız siz. Ben kadın olduğum için kadınlara yönelik söylüyorum. Tabii ki de erkek danışanlarım da olacak. Hikayenize göre şekillendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Çok güzel parlıyorsunuz arkadaşlar. Frekans olarak da yükseklerdesiniz. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu insandan, bu sınavdan geçtikten sonra sizin yıldızınız daha çok parlayacak arkadaşlar. Üzgünüm. Yani aklınızdaki insanın sizin enerjinizle, frekansınızla uyuşmadığını görüyorum. Bir netlik olacak zaten aşk hayatında arkadaşlar. Ya devam edeceksiniz ya bitecek bir ilişki aşamasına gelecek Şubat ayında yengeçler. Devam ediyorum ruhtaşlarım. Devam ediyorum. Evet, yardıma ihtiyacı olan ruhtaşlarımı görüyorum açıkçası. Kendi kabuğuna çekilmiş, kendi inzivasına çekildiğini görüyorum. Diyorsunuz ki artık benim statüm, benim duruşum, benim karakterim, benim sınırlarım, benim çizgilerim. Bana maske takan insanlara karşı bu şekildeyim diyorsunuz. Bir duruş sergileyeceksiniz. Ne kadar duygusal olsanız da mantık evresine geçeceğinizi görüyorum. Ve arkadaşlar kendi auranızı, kendi gücünüzün farkına varma vakti geldi diyor kartlar. Uyanış zamanı diyor.
Ve <clears throat> arkadaşlar öncelikle sizin bu sınavdan geçeceğinizi, bereket bolluğun size doğru akacağını görüyorum. Artık bir tamamlanma evresindesiniz arkadaşlar. Bir başlangıcın artık sonuna gelmişsiniz. Yeter artık ya ben çok yoruldum diyen, yıprandım diyen ruhtaşlarımı görüyorum açıkçası. Emek veriyorum ama elimde var sıfır. Hani hiçbir artıya dönüşmüyor. Sürekli bir harcama, sürekli bir kayıp yaşıyorum. Ruhsal anlamda da yorgunluğum var zaten diyorsunuz. Ne zaman düzelecek bu tür gündemler ya da yaşantım diyorsunuz açıkçası. Ama arkadaşlar bu bir son, hani başlangıç yapılmış, evet sona gelmiş. Zaten sınırlarınızı, çizgilerinizi belirledikten sonra bir insana hayır deme aşamasında olmanız gerektiğini evrenden kartlar söylüyor açıkçası. Ay niye konuşamadım? Bak burada bir blokaj var arkadaşlar. Hayır demesini bilmeyen ruhtaşlarım varsa Yengeç burcu olarak lütfen diyor kendi hakkınızı kendiniz savunun. Zaten savunacaksınız biliyorum ama işte burada diyor sınavdan geçeceksin dedi ve o zaman dedi tersi geldi kılıç şövalyesi. Normalde ben ters almıyorum ama burada arkadaşlar sizin hayatınızda başkalarının hayatı, işte başkalarının hayatını sizi duygusallığa sürüklediğinizi görüyorum kendinizi ruhsal anlamda açıkçası. Aslında diyor senin diyor kimseye ihtiyacın yok ki diyor. Yani acı çekiyorsun biliyorum, acı çeksen de ya öldüm bittim diyorsun ama diyor ruhsal anlamda gerçekten de ayağa kalkma vakti diyor. Uyanış sürecinde karanlığı yaşamadan gündüzü yaşayamazsın diyor. Her gecenin ardından bir gündüz, yani güneş doğar diyor arkadaşlar. Ve şu an önümü göremiyorum, yapamıyorum, çok gerginim, sinirliyim, bittim, yıprandım diyen ruhtaşlarım varsa senin diyor kimseye ihtiyacın yok diyor. Herkese hayır demesini bil, sınırlarını çiz diyor. O zaman diyor sen diyor bu Matrix'ten çıkacaksın, kendi bilincine, özdeğerine döneceksin. Yani arkadaşlar Matrix nedir? Kodlamalardır arkadaşlar. Sosyal hayatımızda ailemizin ya da çevremizin bize öğrettiği, kodladığı, kafamızda hani bu kırmızıdır ya da bu siyahtır. Bu siyah kalıyor arkadaşlar. Biraz diyor bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor dedi kartlar. Bir bakalım İş konusunda sizi neler bekliyormuş arkadaşlar. İş konusunda güneş kartıyla arkadaşlar yeni sayfa, yeni başlangıçlar, kısmetinizin artacağı zaman diliminden geçeceksiniz Şubat ayında diyor ve dilekleriniz gerçekleşecek. Eğer dilek dileyenler varsa o koltuğunuzda rahat rahat arkadaşlar oturacaksınız ve sevinç gözyaşları dökebilirsiniz. Burada eğlence, zaman ayıracağınız gündemler mevcut. Eğlence ortamları olabilir, iş hayatınızda bir eğlence ya da arkadaşlık, ortaklık gibi gündemler söz konusu arkadaşlar. Yeni başlangıçlar. Ya ben tamam şu an işimde kötüyüm ama diyorsunuzdur bazılarınız. Bir bakacaksınız arkadaşlar, var olduğunuz ortam değişecek. Hiç bu işi yapmadım, beceremem dediğiniz bir işte yükselişe gireceğinizi görüyorum açıkçası dörtlü vaatlerde. Ve arkadaşlar gurur, burada sizde bir saygınlık, gurur, işte statü kazanacağınız zaman dilimine geçtiğiniz gündemler olacak dedi Şubat ayında. Çok bayıldım bu açılımaya. Vallahi. Evet, yarım kaldı diyen, bittik, öldük, yıprandık, yıkıldık diyen ruh taşlarım aşk konusunda aklındaki insan varsa eğer, bu hikayede biz devam edemeyiz diyen ruh taşlarımız varsa, bu barışma olacak mı, küslük bitecek mi arkadaşlar? Öncelikle sizin aklınızdaki insan küçük küçük adımlar atan, korkak, ürkek enerjilerde olduğunu görüyorum. Biraz da böyle değişken. Telefonu eline alıyor, tak bırakıyor. Geleceğim diyor, bir hırslanıyor, azim mi yapıyor? Bir bakıyorsun adam geri çekiliyor. Bir var, varlığı yokluğundan daha fazla, pardon, yokluğu varlığından daha fazla. Bak bir değişkenliği var, anlatabiliyor muyum? Ve burada küçük adımlarla size adım atacak, çaba sarf etmek isteyecek, köstek yerine destek olacağını görüyorum açıkçası. O da biraz kendi hayatında mutsuz, mutsuz, depresyona girdiğini görüyorum arkadaşlar. Hani sizin haricinizde onu üzen maddi anlamda hem ailesel hem maddi anlamda sorunların olduğunu, maddi bağlarının sıkıntılı olduğunu, aile sorunlarının sıkıntılı olduğunu görüyorum açıkçası. Devam ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi, tam da dediğim gibi hem ailesel hem maddi kayıp yaşadığı için bu insan ayağa kalkmakta zorlanıyor. Diyor ki ya sana gelsem nasıl geleceğim ki, boş bir sayfa mı sunacağım sana diyor. Aslında boş bir sayfa sunmak istemiyor. Dolu dolu gelmek istiyor bu kişi size. Yani beklediği bazı gündemler var. Doğru adım atmak istiyorum dedi. Aslında güzel şeyler söyledi arkadaşlar. Peki devam edelim. İş konusunda bizi neler bekliyor?
Taviz vermeyeceğiniz gündemler olacak arkadaşlar. Takdir toplayacağınız ve saygınlık kazanacağınız zaman dilimleri olacak. Biraz da tahammül seviyeniz düşük olacağını görüyorum. Sakin ve huzurlu gitmeniz gerekiyor dedi. Çekici ve sevimli cazibe yönünüzü kullanacağınızı, maddi olarak maddi açıdan şans geleceğini, hayatınızın keyfini çıkartacağınızı görüyorum. Planladığınız, şekillendirdiğiniz bir gündem varsa Şubat ayında olacak mı diyorsunuz arkadaşlar. İş konusunda ileri görüşlü olarak hissedeceksiniz zaten. Evet, burada bir muhakeme, kazanç, maddi olarak şans, bereket geleceğini görüyorum. Bir adalet yerini bulacak arkadaşlar. Mutluluk, fedakarlık, bolluk, bereket, iyimser düşüncelerde kalın dedi. Yeni başlangıçlar, fırsatlar o şekilde sana gelecek dedi. Güzel düşün, güzel olsun dedi kartlarımız. Bir bakalım. Bir zenginlik size doğru geliyor arkadaşlar. Aklımdaki insan bana ne söylemek istiyor? 3 tane kart seçeceğim arkadaşlar. Şöyle siz de seçebilirsiniz. Aklınızda iki insan varsa geçmişte ya da gelecekte olan insan ya da aklınızda 3 kişi vardır. Yani tutabilirsiniz tabii ki de 3 kartı da ya da üçünü de aldım aynı kişiye diye diyebilirsiniz. Bir bakalım şöyle kendinizi verin, odaklayın. Ondan sonra ben başlayayım, olur mu? Bir bakalım birinci kart ne söylemek istermiş aklımdaki insan. Sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en keskin şeydin. Arkadaşlar aranızda iletişim kopukluğu olanlar var birinci destede ve kopukluluğu olanlar var. Ve keskin bir şekilde, net bir şekilde birbirinize bir pus binmiş olabilirsiniz. Ağır cümleler kullanmış olabilirsiniz. Sözlerde dikkat etmediğiniz gündemler olmuş olabilir. Ve bu insan sizi gerçekten bir risk olarak görüyor. Gizem olarak görüyor. Gizem derken ya her zaman diyor ben seni merak ediyorum zaten. Sen de bana pas vermiyorsun, ne yaptığını bilmiyorum, seni araştırıyorum, stokluyorum, takip ediyorum diyor. Ama biliyor musun senin duruşundan korkuyorum dedi aklımdaki insan. İkinci desteğe bakalım. Güzel geldi birinci deste. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı dedi. Arkadaşlar ruh eşi ikiz alev olabilirsiniz açıkçası ikinci desteği seçenler. Bu insan gerçekten de sizi kendine benzetiyor. Ve bu insanı gerçekten masum olarak kalbine dokunduğunuzu, ruhuna dokunduğunuzu görüyorum. Bu kişi de zaten söylüyor aklınızdaki insanda.
Bu insan tekrardan seninle göz göze gelmek istediğinizi ve göz olarak sizin yani sevdiği şey en çok gözünüz olabilir arkadaşlar. Tekrardan seninle bir göz göze gelmek istiyorum dedi romantik adam ya da kadın. <laughs> Üçüncü karta bakalım. Aramızdaki ruhsal bağı hiçbir şey bozamaz. Ne kadar ayrı kalsak da ne olursa olsun her zaman birbirimize bağlıyız. Ve arkadaşlar hatırlıyorsanız bir bağlılıktan bahsetmiştim aşk konusunda klasik tarotta. Burada açıkçası gerçekten sizin bağlılık konusunda kopamadığınızı, dediğim gibi ruh eşi, ikiz alev olma ihtimaliniz çok yüksek. Ne kadar engeller, blokajlar, sıkıntılar, sorunlar çözemesek de diyor bu konuları diyor. Biz bir şekilde diyor, evren tarafından bir şekilde yan yana geleceğiz diyor. Buna inanıyorum dedim. Hadi bakalım. Peki şimdi o zaman zaman kartı arkadaşlar alalım. Zaman kartı güneş kartımızdan alacağız. Fakat aşk konusunda, iş konusunda, ruhsal anlamda sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. 3 tane deste tekrardan seçiyorum. Şöyle tekrardan seçebilirsiniz siz. Ona göre yorum yapayım ben. Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi bu konu hakkında mola ver diyor. Biraz diyor sabırlı ve şefkatli, huzurlu bir şekilde, sakin bir şekilde gitmen gerekiyor bu yolu dedi. Hani aceleci olma. Zaten acele işe ne karışır? Şeytan karışır arkadaşlar. Biraz diyor sakin, dikkatli, daha dikkatli, savunmatik yaklaş bu konu için diyor. İkinci desteği seçen ruhtaşlarım, vaktini boşa harcıyorsun diyor. Arkadaşlar burada vaktini boşa harcıyorsun diyor ama biz olumlama yapıyoruz bu üç kartla. Şimdi şöyle, sizin düşünceniz şu: ya ben vaktimi boşa harcıyorum ya da vaktimi boşa mı harcıyorum iş konusunda ya da aşk konusunda ya da çaba sarf etmemem mi gerekiyor? Bir negatif düşünceniz olabilir arkadaşlar. Vaktinizi boşa harcamıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize emek verin. Karşınızdaki insana emek verin. Doğru adımı bekliyor karşıdaki insan. Haberiniz olsun. Aşk konusunda soran arkadaşlarım varsa. Bir yıldan fazla diyor arkadaşlar. Burada beklediğiniz bir insan varsa şu an doğru zaman olmadığını ve biraz zamana ihtiyacını bu konu için, bu hikaye için, iş olsun, aşk olsun biraz daha kendini geliştirmen, iyileşmen ve büyütmen gerektiğini söyledi kartlar. Karşıdaki insan aşk konusunda eğer konu aşksa arkadaşlar karşıdaki insan tam frekans olarak büyümediğini, Büyüme aşamasının biraz daha geç olacağını size göre görüyorum. Arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri kocaman öpüyor ve seviyorum. Lütfen alma verme dengesini koruyalım. Görüşmek dileğiyle yengeçlerim.